Abi bence bu anahtarlar Mercedes'in ayıbıdır. iki bin model Mercedes'e de aynısını vermişsin. iki bin on beş model Mercedes'e de aynısını vermişsin. Böyle bir araba yapmışsın E serisi. Arabada anahtarsız giriş yok, anahtarsız çalıştırma yok. Buraya takacaksın. Arabayı geliştirirken anahtarı mı unuttunuz? Ne yaptınız ben anlamadım. Gerçi şimdi onlar yapsa biz nereden ekmek yiyeceğiz? Biz de bu arabaya iki tane döneme uygun anahtar yaptık. Yeni nesil smart anahtar. Artık anahtarlar cebindeyken müşterimiz gelip start stop düğmesine basıp arabayı çalıştıracak. İstediğimiz yerden iki düğmeye basıp aracı çalıştıracağız. Klimamızı önceden açık bırakmıştık. Şimdi de açık başladı. Arabamız soğurken bizim buharlaşmamıza gerek kalmadı. Bu da uzaktan çalıştırmanın farklı bir açıdan görüntüsü. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Bir telefon kadar uzağınızdayız.